Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Seher'in Yaman'a aşkını en kısa sürede açıklamasını istiyorsanız, İkbal ve Selim'in kötü planlarının ortaya çıkmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte sayımızı görelim. Seher ve Yaman birbirlerine olan aşklarını anlatacak mı? Zuhal tamamen konaktan ayrılıyor mu? Seher hamile mi? Selim ve İkbal Yaman ve Seher'i ayırabilecek mi? İşte bütün sorularınızın yanıtlarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenebilmek için bu videoyu sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Dizimizin yeni bölümünde Yaman Seher'e olan aşkını açıklamaya çalışacak. Ama Yaman Seher'in en doğru zamanını yakalamaya çalışacak. Çünkü Yaman ilk defa bir kadına aşkını açıklamış olacak. Bundan dolayı Yaman Seher'i korkutmak istemeyecek. Önümüzdeki bölümde Yaman Seher'e olan aşkını söyleyecek. Hatta Yaman Seher ile olan sahte evliliğini gerçeğe dönüştürmek isteyecek. Seher Yaman'ın bu sözlerini duyunca duyduklarına inanamayacak. Sonrasında Seher düşünmek için Yaman'dan biraz zaman talep edecek. Yaman da Seher'in vereceği cevabı sabırsızlıkla bekleyecek. Seher bu süre içerisinde herkesin fikrini alacak. Cenger ve Nadire anne onun bu konudaki en büyük yardımcılarından olacak. Çünkü Cenger en başından beri onun Yaman'ı sevdiğini anlatmıştı. Seher de Yaman'ın kendisine aşık olduğunu fark etmişti. Bu yüzden de Yaman ile evlenme kararı almıştı. Önümüzdeki bölümde Nadire anne Seher'e tavsiyeler verecek. Seher de bu sözlerden sonra Yaman'a cevabını verecek. Seher'in vereceği cevap Yaman'ı çok sevindirecek. Çünkü Seher de sonunda Yaman'a aşık olduğunu utanmadan söyleyebilecek. Böylece Seher ve Yaman aşkı sonunda başlamış olacak. Tabii bu aşkın başlamasıyla çok büyük bir sürpriz yaşanacak. Çünkü Yaman Seher'e baba olmak istediğini söyleyecek. Yani Yaman Seher'den bir bebek sahibi olmak istediğini söyleyecek. Seher ilk başlarda bunun için hazır olmadığını söylese de Yusuf'a kardeş olması için sonradan Yaman'ın bu isteğini kabul edecek. Bunun üzerine Seher ve Yaman yakınlaşacaklar. Böylece Yaman'ın bu isteği de yerine getirilmiş olacak. Önümüzdeki bölümlerde Seher hamile kalacak. Bundan dolayı Seher'de baş dönmeleri ve mide bulantıları başlamış olacak. Seher ilk zamanlarda bu baş dönmelerinin yorgunluktan kaynaklandığını düşünecek. Ama sonradan Seher hastaneye gidince şok olacak. Çünkü Seher hamile olduğunu öğrenecek. Seher ardından Yaman'a baba olacağını da söyleyecek. Yaman da baba olacağını öğrendiğinde mutluluktan ne yapacağını bilemeyecek.
Zuhal ise büyük ihtimal ile konaktan ayrılacak. Çünkü Yaman onu konakta görmek istemiyor. Ama bir ihtimali daha unutmamakta fayda var. Eğer Seher Yaman'ın kararından vazgeçirirse Zuhal konakta kalmaya devam edecek. Bu da Seher için çok büyük bir tehlikeye sebep olacak. Zuhal Yaman'ı kaybettiği için her zaman Seher'e zarar vermek çalışacak. İkbal ise Selim ile yeniden plan kurup Seher'i Yaman'dan uzaklaştırmaya devam edecek. İkbal yine bir plan hazırlayıp Seher'i Selim ile yeniden görüştürecek. Seher de yeniden Selim ile görüşüp kendini tehlikeye atacak. Çünkü İkbal yeniden sahte deliller hazırlayacak ve Yaman'a gösterecek. Yaman da sahte kanıtlara inanacak. Yaman'ın Seher ile olan evliliği bu şekilde çok zarar görebilir. Peki sizce ilk aşk itirafını kim yapacak? Yaman mı yoksa Seher mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaman yaşanan tüm kötü olaylara rağmen Seher'le birlikte çok mutlu olacak. Tabii bu evlilik gerçek olmadığı için Yaman Seher'e dokunamayacak. Hatta ikisinin yatakları ayrı olacak. Ama sonrasında Yaman Seher'e aşkını itiraf edecek. Seher de bu itirafı duyunca oradan kaçmak isteyecek ve ardından bu duruma çok sevinecek. Çünkü Seher de utanmasına rağmen Yaman'ı çok seviyor. Bu yüzden Seher ve Yaman iyice yakınlaşmaya başlayacak. Hatta Seher ve Yaman birlikte olacak. Bunun sonucunda da Yaman ve Seher'in arasındaki aşk bağı gün geçtikçe kuvvetlenecek. Cenger ve Arif Baba da Yaman'dan bu haberi duyduklarında çok sevinecekler. Ve Yaman'ın bu güzel günlerinde onun yanında yer alacaklar. Ayrıca Ziya da bebek haberiyle yavaştan iyileşmeye başlayacak. Yaman'ın mutlu olmasını isteyen Ziya sonunda kardeşinin mutluluğunu paylaşacak. İkbal ise bu haberden hiç de hoşnut olmayacak. Bunun üzerine İkbal Yusuf'u kandırmaya çalışacak. Yusuf da eğer kardeşi olursa Yaman ve Seher'in kendisiyle ilgilenmeyeceğini düşünecek. Bu yüzden Yusuf bu haber için çok mutlu olmayacak. Ama sonradan Cenger Yusuf ile konuşacak ve Cenger ona bebek sayesinde artık yalnız kalmayacağını söyleyecek. Yusuf kardeşiyle oyun oynayacağını düşününce çok sevinecek. Böylece bu sorunu da çözüme kavuşturmuş olacaklar. İkbal ve Zuhal ise Yaman'ı kandıramadıkları için ne yapacaklarını bilemeyecek. Zuhal, Yaman ve Seher'in birlikte olduğunu gördükçe kendisine engel olamayacak. İkbal ise Zuhal'in durumunu görüp daha da öfkelenecek. İkbal, Kırımlı mirasını kaçırmamak için hemen harekete geçecek. Yaman ve Seher'i ayırmak için tüm kötülüklerine gizliden devam edecek. Seher hakkında yine yalan kanıtlar hazırlayacak. Selim de Seher'i Yaman'dan uzaklaştırmak istiyor. Bu yüzden Selim her şeyi göze alacak.
Bunun sonucunda da Selim İkbal ile olan işbirliğine devam edecek. Hatta Selim Seher'i yeniden kandıracak. Seher de her şeyden habersiz Selim'in tuzağına yakalanacak. Selim ise tüm kanıtları Yaman ve İkbal'e gönderecek. Yaman da ilk başlarda kendisine gösterilen kanıtlara inanamayacak. Yaman'ın Seher'e olan şüpheleri gün geçtikçe artmaya başlayacak. Yaman'ın kalbine düşen bu şüphe onun her zaman aklında olacak. Bunun üzerine Yaman her şeye rağmen yine Seher'e güvenmeye devam edecek. Ama Seher'e bu durumu belli etmeyecek. Çünkü onun bu konudan dolayı üzülüp yeniden üzülmesini istemeyecek. Selim ise asla Seher'i elde edemeyecek. Çünkü Seher en başından beri onu abisi olarak görmekteydi. Hatta Selim'e bu durumu defalarca tekrarlamak zorunda kalmıştı. Selim de Seher'in bu üzüntünü görüp gerçekleri Yaman'a itiraf edecek. Tabii İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için Selim'de tehditler bulunacak. Selim de her şeye rağmen gerçeği daha fazla içinde tutamayacak. İkbal gerçeklerin ortaya çıkması ile ne yapacağını şaşıracak. Ama daha sonrasında İkbal hamlelerini değiştirecek. İkbal Zuhal'in gerçek yüzünün ortaya çıkması ile asıl suçlunun Zuhal olduğunu belirtecek. Zuhal ise ablasının ve kendisinin iyiliği için tüm suçu kabullenecek. Çünkü İkbal ve kendisi konaktan kovulursa beş parasız kalacağını çok iyi biliyor. Bu yüzden Zuhal tüm suçlamaları üstlenip konağa veda edecek. Ama Zuhal tüm kötülüklerini dışarıdan devam ettirecek. İkbal de içeriden tüm kötülüklerini yapmaya başlayacak. Bu yüzden yine Seher ve Yaman'ı çok büyük tehlikeler bekliyor olacak. İkbal, Seher ve bebeğine zarar vermeye çalışacak. Seher de ne yazık ki İkbal'e güvenmeye devam edecek. Eğer Seher İkbal'in tatlı sözlerine kanmaya devam ederse bu onun sonu olacak. İkbal hem bebeği hem de Seher'i ortadan kaldıracak. Diğer yandan Ali ve Yaman da şimdilik kardeş olduklarını öğrenemeyecek. Çünkü Arif Baba gerçekleri anlatmak için en doğru zamanın gelmesini bekleyecek. Bu yüzden bu sır şimdilik gizli kalacak. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana ve dizimize destek olmuş olabilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.